Sevgili seyirciler, şimdi de kuraklık konusunu konuşacağız. Değerli bir konuğumuz var, eğitimci yazar Burçak Yüce stüdyo konuğumuz. Burçak Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yunus Bey.
Tabii ülkemizde özellikle Ocak ayında ciddi bir yağışlarda azalma görüldü. Bazı yerlerde kuraklık da söz konusu. İlk değerlendirmenizi alayım. Bu azalmaya neden olarak ne der? Bunları tetikliyor. Daha sonra diğer başlıkları konuşalım.
Yani önce ülkece çok ciddi bir felaket yaşadık. Yüzyılın değil dünyanın en büyük depremiydi. Uzmanlar, jeologlar böyle söylüyor. Çünkü iki tane 7,5'un üzerinde deprem 9 saat arayla yaşandı Yunus Bey. Çok ciddi can kaybımız oldu, yaralı vatandaşlarımız var. Ben tekrar hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralı vatandaşlarımıza da acil şifalar diliyorum. Ama ne yazık ki doğayla uyumlu olmadığımız sürece, onunla dost olmadığımız sürece bu felaketler bizim peşimizi bırakmaz. Yani doğayla düşman olmanın hiçbir zaman insana bir faydası yok ve bu rekabette her zaman kaybeden insan olur. Gerek doğal afetlerden depremle, yani biz şartlarına uygun binalarımızın imar ve iskanını şartlarına uygun şekilde gerçekleştirmezsek, zemin müsaade etmeyen yerlere bina yaparsak, gerekli yerlerde izolatör kullanmazsak ve deprem esnasında yapmamız gerekenleri bilmezsek, yani aslında farkındalığımız ne kadar fazla olursa, ne kadar bilinçli olursak can kaybı o kadar az olur.
Hı hı.
Yani bunları da söylemek istiyorum.
Tabii tabii.
Yani bunlara da değinmek istiyorum. Çünkü depremin büyüklüğü ve şiddeti de birbirinden farklı kavramlar. Bazen Japonya ile kıyaslıyorlar Türkiye'yi. Yani elma ile armutu kıyaslamak gibi bir şey bu. Evet, Japonya'da belki 7,5'un üzerinde depremler oluyor ama yerin merkezinden çıkan o odak noktası Japonya'da genellikle 30 kilometrenin altında, 30 kilometre ve altında.
Hı hı.
Türkiye'de maalesef bizim fay hatlarımız çok yüzeysel. Yani bir fizikçi olarak da bunları dile getirmek istiyorum. Özellikle 8 kilometre altında olduğu için bizim fay hatlarımız şiddeti çok daha fazla oluyor. Gerek işte binaların ve zeminin yapısı da bunlara açıkçası bu felakete zemin hazırlıyor. Kuraklık da yine bir doğal afetlerden biri. Sel gibi, işte hortum gibi, tsunami gibi. Yani bunlarla savaşmak değil, barış içinde olmak lazım. Ben yıllardır anlatıyorum, kuraklığın kapıda olduğunu söylüyorum. Çünkü veriler bize bunu gösteriyordu. İstanbul değil de Türkiye genelinde kişi başı İnsan bir bireye düşen su miktarı 4000 metreküpken günümüzde ne yazık ki 1400 metreküpe indi. Biz şöyle bir kıyaslama yapıyoruz. 2000 metreküp ve üstü su zengini ülkeler, 1000 ve 2000 metreküp arası su sıkıntısı çeken ülkeler. Yani biz su zengini bir ülkeyken ne yazık ki 1400 metreküple su sıkıntısı çeken ülkeler kategorisine indik. Ve gidişat ne yazık ki su fakiri olma yolunda gittiğimizi gösteriyor. Şimdi coğrafya kaderdir diye bir söz vardır. Özellikle Afrika'da ve Güney Asya'da insanlar çok ciddi kuraklıkla savaşıyorlar yıllardır.
Evet.
Yani çocuklar ölüyor, insanlar kilometrelerce su bulmak için yol alıyorlar. İşte dizanteri, kolera gibi salgınlar, tifo gibi salgınlar ne yazık ki oradaki halkın peşini bırakmıyor. Gönül ister ki güzel Türkiye'miz, güzel coğrafyamız bunların hiçbirini yaşamasın ama gidişat ne yazık ki böyle bir tablo gösteriyor. Bu arada Türkiye'nin 4'te 3'ünün denizlerle çevrili olmasına rağmen.
Olmasına rağmen.
Şimdi şu rahatlıkta oluyoruz bazen. Yani 4'te 3'ü denizlerle çevrili. Zaten sularla çevrili bir coğrafyaya sahibiz. Bizde su sıkıntısı nasıl olur? Bunun çok yanlış bir düşünce olduğunu da anlatacağım ama öncelikle bizi ne bu hale getirdi? İlk sorduğunuz soruya geri dönersem. Şimdi ağaçlarımız aslında bizim doğal sondajlarımız. Sondaj nedir? Yer altındaki suyu yeryüzüne çıkarmakla ilgili bir sistem. Ağaçlar köklerinden bizim ulaşamadığımız yer altındaki suyu alarak fotosentez, oksijenli solunum, terleme gibi o bitkinin yapısına uygun şekilde gerçekleşen kimyasal reaksiyonlarla suyu atmosfere tekrar geri veriyor. İşte biz bu doğal sondajlarımızı kestiğimiz zaman bir kere kuraklığa zemin hazırlıyoruz. Nüfus gittikçe artıyor ve çevreyi kirletiyoruz, sularımızı kirletiyoruz. Yağışlar azalıyor. Bakın artık ülkeler birbirlerinin sularını çalma noktasına gelecek kadar teknoloji ilerledi. Yani teknolojiyi faydalı bir şekilde kullanmak da bizim elimizde.
Evet.
Faydasız şekilde kullanmak da bizim elimizde. Keza atom bombası gibi. Değil mi? Einstein sonra pişman olmuştur. Yani atom bombası gibi güçlü bir enerjiyi olumlu yönde kullanmak, değil mi?
Hı hı.
Yani fosil yakıtları kullanmak yerine çevreye daha az zararlı olan böylesi kimyasal, daha doğrusu nükleer reaksiyonları kullanmak bir avantajdır. Yani bıçakla yemek de yapılır, bir insan da yaralanabilir. Şey de böyle. Yani aynen, yani biz teknolojiyi kullanabilirsek, ne kadar kullanabilirsek faydamıza o kadar iyi.
Hı hı.
Ama ne yazık ki biz suları kirleterek, ağaçları keserek, sularımızı, şimdi şu da konuşuluyor.
O kadar.
Mesela işte denizler Denizlerle çevrili bir coğrafyaya sahibiz. İşte su arıtma tesisleriyle biz tekrar suyu temin edebiliriz.
Hı hı.
Ama su arıtma tesisleri o kadar maliyetli ki şey derler mesela kömür biliyorsunuz çok yüksek basınçla toprak altında elmasa döner. O zaman çok yüksek basınçla biz kömürü elmasla yapabiliriz. Ama işte bu da maliyetini kurtarmıyor. Oluşturduğunuz elmastan çok daha ciddi bir orada maddiyat söz konusu.
Hı hı.
Yani getir götür dengesi.
Maddiyat söz.
Yani o yüzden kuraklık da çok ciddi anlamda kapımızda ne yazık ki. Yani alınacak önlemleri konuşabiliriz bu noktada.
Tabii şöyle şunu da sormuş olayım. Yani sadece yağışların azalması değil sorunumuz, aslında var olan kaynakları doğru kullanmayışımızdan da kaynaklanıyor.
Hı hı.
Doğru mudur?
Evet, işte burada da suyun tasarrufunu konuşmak gerekiyor. Bir belgesel vardı, izleyenler, biz de şu an ekran başında izleyenler belki izlemişlerdir. 25 litre belgeseli. Orada Cape Town'da 2015 yılında çok ciddi bir kuraklıkla karşı karşıya kaldı halk. İnsanlara yaklaşık 50 litre verdiler ve daha sonra eğer bu kuraklığın önü alınamasaydı 25 litreye kadar düşecekti. O yüzden belgeselin adı 25 litre belgeseli. Bir şekilde 50 litreyle insanlar tasarruflu davranarak, daha çabuk duştan çıkarak ya da duş alırlarken yanlarına bir kova koyup o fazla suyu orada depolayarak ya da boru hatlarından çıkan kullandığımız suyu bir şekilde kullandığımız suyla bahçelerini sulayarak ya da dişlerini fırçalarken daha tasarruflu olarak gibi gibi, yani bu önlemleri alarak bunun önüne geçtiler.
Hı hı. Gibi. Hı hı.
Belgeselde de Athena grubundaki Gökhan oynamıştı ve Gökhan'a 25 litre su verdiler. Bakalım bir insan 25 litreyle gününü tamamlayabilecek mi diye. Gökhan öncelikle işte tamamlayabileceğini düşündü. Ama öğlen saatlerinde suyu bitti ve bir şey de yapmamıştı. Belgeselde izlediğimiz kadarıyla bir duş almıştı, bir makarna haşlamıştı, dişini fırçalamıştı vesaire. Yani buradan yola çıkarak biz aslında günde ne kadar su kullandığımızın da farkında değiliz. Yani en basitinden size sorayım, sizce günde bir insan yaklaşık ne kadar su tüketiyordur?
Yani 50 litre civarı olabilir belki.
Değil, ne yazık ki 200 litre civarı su tüketiyoruz. Ortalama bir insan bir duş aldığında bile onlarca litre su kullanıyor. Diş fırçaladığımızda 6 litre, sifon çektiğimizde 10 litre. Mesela şöyle bir fincan, bir kahve içiyoruz. Zannediyoruz ki buradaki kullandığımız su sadece kahveye koyduğumuz su. Yani bunun üretim aşaması, nakliye aşaması o kadar çok aşamalardan geçiyor ki ve aslında bir fincan kahvenin bile 140 litre suya mal olduğunu hiç farkında değiliz.
Bir bulaşık makinesi, çamaşır makinesi hep reklamlarda söylenir. Benim de böyle bir fabrikam yok ama şu bir gerçek ki gerçekten çamaşırlarımızı maksimum kapasiteyle doldurup böyle birkaç parçayla çamaşır makinesini çalıştırmak yerine ve bulaşık makinesini çalıştırmak yerine tam doldurarak çalıştırmak, inanın 100 litre su yerine 10 litre su kullanmamızı sağlıyor. Yani elde yıkadığımız zaman çamaşırı ya da bulaşığı yüzlerce litre su kullanırken bulaşık ve çamaşır makinesiyle 10 litre civarına düşürebiliyoruz.
Hı hı.
Bu önlemler gerçekten şu aşamada alınmalı. Ben yıllardır, yani en az 2-3 yıldır bunları anlatıyorum.
Hı hı.
Suyun tasarrufunu, hatta suyun önemini, hatta suyun fiziksel özelliklerini, kimyasal özelliklerini, hatta metafizik özelliklerini, kadim öğretilerde yerini. Çünkü bir insan bir şeyin tasarrufunu yapmak için öncelikle onun kıymetini bilmeli. Ama biz ne yazık ki sürekli etrafımızda olan şeylerin kıymetini bilmiyoruz. Yani buna o kadar çok örnek verilebilir ki her an nefes almamız, etrafı görmemiz, ya bunlardan bir tanesini kaybettiğimizde kıymetini anlıyoruz. Su da gerçekten böyle. Henüz kaybetmedik.
Hı hı.
Aşamasındayız. İnşallah kaybetmeden suyun önemini idrak ederiz. Su neden önemli? Hani hep diyoruz su önemli, evet. Ya su bir kere, ya şu depremde de gördük ki insan susuz en fazla bir hafta 10 gün yaşayabilir. Yemek yemeden bakın onlarca gün yaşayabiliriz. 40 gün belki. Hatta su oruçları var bilirsiniz. Sadece su içerek hayatını idame ettiriyor insanlar.
Hı hı.
Ama su olmadan yaşam mümkün değil. Hijyen mümkün değil. Bir uzay çalışmasında dahi insanlar bir yerde bir canlılık arıyorlarsa bir gezegende öncelikle su var mı diye bakıyorlar.
Hı hı.
İlk önceliğimiz bu. O yüzden su olmadan yapamayız. Yapamayacağımızı da idrak etmek için inşallah onun elimizden akıp gitmesini
Hı hı. Engellemiş oluruz.
engelleyelim İnşallah.
Şu anda tabii birçok yerin kuruduğu haberleri de geliyor. Türkiye'deki, evet, Nilüfer başta olmak üzere, Türkiye'nin şu andaki su kaynakları ne durumda ve hani biraz önce biraz daha kişisel önlemlerden bahsettik.
Bursa'da Nilüfer Barajı gibi. Hı hı.
Daha makro düzeyde hangi önlemler alınmalı?
Kolektif olarak, evet. Şimdi Türkiye'de genelde ortalama haberde de geçti zaten %35 civarında doluluk ve biz yağış almamız gereken mevsimleri de bıraktık neredeyse. Kış ayında yeteri kadar yağış alamadı İstanbul ve Türkiye geneli.
Tabii.
O yüzden zaten bu şekilde öngörülüyor. Çok önemli kaynaklardan çok ciddi kuraklıkla ilgili, tehlikede olduğumuzla ilgili bilgiler veriliyor. Tabii ki Bireysel olarak alınacak önlemlerin dışında aslında biz genel olarak suyu nerede kullandığımıza bakmalıyız. Yüzde kaç nereye gidiyor? Aslında Türkiye'de %76 civarında tarımsal sulamaya harcıyoruz biz suyu. Yani %11 civarında aslında evlerimizde kullanıyoruz. %16 civarında evlerimizde, %11 civarında da sanayide kullanıyoruz. Yani buna baktığımız zaman aslında biz tarımsal sulamaya dikkat etmeliyiz. Tarımsal sulamada da suyun rastgele aktığı, yani aslında toprağın ıslandığı, ne yazık ki vahşi bir sulama %75'ini oluşturuyor bu su giderinin. Aslında bunun yağmurlama ve damlama sulamaya yönelik olması gerekir. Çünkü orada asıl amaç toprağın sulanması değil, bitkinin sulanmasıdır. Bu da yağmurlama ve damlama sulamayla mümkün.
Hı hı.
Ama biz ne yazık ki dediğim gibi %75 oranında vahşi sulama şeklinde suluyoruz arazilerimizi. Mesela bu çok ciddi bir önlem. Yani bunun önüne geçebilirsek %70-76 civarında kullandığımız bir kanalı çok ciddi bir şekilde tasarrufla
%75'lik bir. Hı hı.
önüne geçebiliriz. Yani evlerde kullandığımız %16, yani bu demek değil ki o zaman biz bir şey yapmayalım. Tabii ki bireysel olarak yapacağız. Damlaya damlaya göl olur diye bir atasözü var. Ama sanayide, bakın sanayi demişken 1 kilogram pamuk için yaklaşık ne kadar, yani 1 kilogram pamuk üretilebilmesi için yaklaşık yine yüzlerce litre, şu an tam sayısını hatırlayamadım ama yüzlerce litre yine su kullanıyor. 1 kilogram pamuk dediğimizde giydiğimiz bir tişört, bir kot pantolon. Bu şekilde, evet.
Bunun gibi birçok kalem var anladığımız kadarıyla.
Ama dediğiniz gibi yani burada kolektif olarak özellikle tarıma vurgu yapmak istiyorum ben.
Tabii.
Hem bireysel olarak hem kolektif olarak alınacak önlemlere dikkat etmek lazım. Bir de tekrar bir yere geri dönmek istiyorum. Dedik ya işte su çok önemli ama bu suyun önemini idrak etmeden ne yazık ki biz işte o musluğu diş fırçalarken kapatmıyoruz. Ya da duşumuzu hızlı alalım demiyoruz. Ya da elimiz tasarrufa gitmiyor. Yani atıyorum rezervuar su kaçırıyorsa onu belki görmezden geliyoruz. Neden? Çünkü suyun yokluğunu keşfetmedik. Yoklukta çıkacak sıkıntıları henüz yaşamadık. Ve suya gerekli imtinayı, gerekli özeni, hatta belki gerekli aşkı duyamadığımız için bunlar yaşanıyor. Halbuki su kadim öğretilerde de çok eskiden beri bizim çok önemli bir kaynağımız. Bir madde, hatta madde değil manası olan bir kavram. Çünkü gerek kadim kültürde, gerek fiziksel özellikleri bile hala anlaşılamayan o kadar enteresan özellikler barındırıyor ki.
Onları da anlatmanızı rica edeyim mümkünse.
Tabii hemen gireyim. Mesela maddenin katı, sıvı ve gaz halini alabilen tek madde su. Donuyor. Sıvı halde içiyoruz zaten. Gaz halinde de işte atmosferde zaten su buharı var ve hatta biz nefes aldığımızda verdiğimizde dahi bir ayna tuttuğumuz zaman o buharı fark ediyoruz yani bir şekilde ve sürekli bir döngü içinde, sürekli buharlaşıyor gökyüzüne, gökyüzünden yoğuşarak tekrar yeryüzüne ve tekrar yeryüzüne iniyor demişken bir yağmur damlası düşünelim. O yükseklikten aşağı inerken o büyüklükte hangi madde olursa olsun yer çekiminin etkisiyle gittikçe hızlanıp yere düştüğü yeri bir mermi gibi delebilecekken su burada mesela çok istisna bir yapıya bürünüyor. Bir limit hıza ulaşıyor ve rahmet olarak yeryüzüne iniyor. Mesela bu gerçekten bilim insanlarının çok şaşırdığı bir nokta. Thales bile milattan önce diyor ki her şeyin doğası sudur. Leonardo da Vinci diyor ki su geçtiği ortamın çeşitliliği kadar çeşitlidir. Hatta insanın karakteri suyla şekillenir diyor. İbn Sina da yaşlılığı dahi suyla ilişkilendiriyor. İnsan ilk doğdu, hatta doğmadan önce anne karnında fetüs halinde %95 oranında su içeriyor, su ihtiva ediyor. İnanabiliyor musunuz? Yani anne karnında neredeyse tamamımız su. Zaten su ortamından geldik, suyla uğurlanıyoruz. Doğduğumuz zaman bir bebek %85 oranında suya sahip vücudunda. Çocukluk döneminde %75, yaklaşık bizim yaşlarımızda %65'e iniyor ve yaşlandıkça bu oran %50'lere 40'lara iniyor ve İbn Sina da bunu şöyle örneklendiriyor. Güneş alan bir ortama bir kavunu bırakıyor. Belli bir süre sonra kavun su kaybettikçe büzüşüyor. Aynı insan derisi gibi. İnsan derisi de su kaybettikçe büzüşür. İşte ben bunu söylediğimde derslerde işte öğrencilerim diyor ki o zaman yaşlandığımızda bol bol su içelim. Yani inşallah bulur da içeriz, o ayrı. Ama bol bol su içerken vücut her zaman fazlasını atar. Terlemeyle atar, tükürükle atar, idrarla atar. Ama suyu tutan bazı maddelerimizi de biz yaşlandıkça kaybediyoruz. Kolajen gibi, hyaluronik asit gibi. Dolayısıyla biz o istediğimiz suyu, bizi yaşlandırmamasını sağlayacak miktarda suyu vücudumuza tutamıyoruz. Ha, o maddeler de kozmetikte şu an zaten dışarıdan takviye edilerek yaşlılığın önü alınmaya çalışılıyor. Yani bir şekilde her zaman çok önemli ama biz bunun ne kadar farkında olursak.
Tabii hayatımızda çok önemli bir yeri olan suyun kuraklığıyla karşı karşıyayız ve bunun gündemde tutulması, anlatılması da gerekiyor.
Evet.
Buna ilişkin neler söylersiniz? Yani üniversitelerde, sivil toplum kuruluşlarında birçok alanda bunun dikkat çekilmesi adına neler yapılması gerekir?
Hı hı. Evet. Yani demin konuştuk, oranlarından bahsettik. Bakın dünyanın da %70'i su. İnsanın bedeninin de %70'i su. Beynimizin %90'ı.
Beynimizin %80 civarları, gözümüzün %90'ı su. Yani bu kadar su içinde, yani bu kadar su ihtiva ederken elbette ve susuz yaşanmayacağı gerçeğiyle bunun sürekli gündem olması gerekir. Özellikle şu dönemde 2-3 yıldır ben katıldığım programlarda hep bunlara vurgu yapmaya gayret ettim. Tabii ki şu saatten sonra herkesin önceliği su olmalı. Seminerlerle, konferanslarla, sivil toplum örgütlerinin belki kampanyalarıyla buna gerçekten spot programlarla buna gerçekten vurgu yapılması gerekiyor. Ben şahsen devam edeceğim. Bakın Mart ayına girdik bugün, değil mi? 1 Mart.
Hı hı. Evet.
22 Mart'ta Dünya Su Günü. Özellikle Mart ayında ben yoğun bir şekilde okullarda, üniversitelerde, katıldığım televizyon programlarında bunlara vurgu yapmaya çalışıyorum. Çünkü suyun sesi yok Yusuf Bey. Tabii ki sesi var, şırıl şırıl akar, hatta o ses insana şifadır ama konuşamıyor. Yani bunların önemini anlatmamız gerekiyor. Bizim anlatmamız gerekiyor. Bilen insanların anlatması gerekiyor. Tasarrufunu sağlamamız gerekiyor. Edirne'de sevgili izleyenlerden gitmeyenler gitsin. Zamanında külliye olan, şimdi sağlık müzesi olarak kullanılan bir müzede suyla nasıl tedavi edildiği zamanında şu an orada gösteriliyor, orada görmek mümkün. Yani biz Avrupa'ya, Amerika'ya vesaire özeniyoruz, onların medeniyetine dem vuruyoruz ama onlar zamanında akıl sağlığı yerinde olmayan insanları yakarlarken ikinci sınıf, en kötü ihtimal ikinci sınıf insan statüsünde görürlerken biz akıl sağlığı yerinde olmayan kişileri su sesiyle tedavi ediyorduk. Yani biz böyle bir medeniyetin, böyle bir kültürün, böyle bir kadim değerlerin mirasçısıyız. O yüzden henüz elimizdeyken çok dikkat etmek gerekiyor.
Hı hı. Tabii özellikle yapılaşmanın da buna etki ettiğine dair yani hava kirliliği ile birlikte yağışların da azaldığı durumu söz konusu.
Hı hı.
Bu anlamda da aslında bir bütün olarak yani kentleşmenin de bu anlamda önemi bir kez daha çıkıyor sanırım. Çünkü Anadolu'da işte Karadeniz bölgesinde daha çok yağışlar olurken yeşillerin daha yoğun olduğu yerde İstanbul gibi büyük şehirlere doğru geldikçe daha da azalıyor anladığımız kadarıyla.
Hı hı. Hı hı.
Burada kentleşme, asfalt, betonun da bir etkisi söz konusu.
Evet. Çünkü biraz önce söylediğim gibi ne kadar az ağaç o kadar kuraklık, ne kadar çok ağaç o kadar fotosentez, solunum ve oksijen demek ve aynı zamanda su demek. Çünkü o toprağın altındaki suyun bir şekilde yeraltı sularının yeryüzüne çıkmasını sağlayan ağaçlar ve dediğiniz gibi çarpık kentleşme, beton yığınlarının olduğu şehirlerde bu döngüyü biz ister istemez bozuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bakın hem kendimiz bozuyoruz hem de demin de dediğim gibi teknolojinin kötüye kullanılmasından kaynaklı insanlar birbirlerinin, komşu ülkelerin suyunu çalabilecek kapasitede teknoloji ilerledi. Dediğim gibi yine işte keşke hep teknoloji olumlu yönde kullansak ama olumsuz yönde de kullanıyoruz.
Ve bunun sonucu olarak da bugünkü kuraklık durumu.
Bunun sonucu olarak da kaçınılmaz durumlar yaşıyoruz. Hem tasarrufunu burada tekrar tekrar vurgulamak istiyorum.
Hı hı.
Hem de suyun önemini tekrar vurgulamak istiyorum.
Peki son olarak varsa söylemek istedikleriniz onları da alayım.
Mart ayına girdik tekrar. 22 Mart Dünya Su Günü, kuraklık kapıda. Suyun önemini zaten metafizik özelliklerini, kadim öğretilerde yerini, inanın akıl almaz özellikleri var. Bunları yine benim ismimi aratarak incelesinler, baksınlar. Yani biz en basitinden bile şu suyu içerken Bismillah derdik. Yani o kadar kıymetli bir madde, bunun kıymetini anlayabilmek için de özellikle işte bu bahsettiğim özelliklerinde çalışsınlar, incelesinler ve suyun kıymetini bilsinler. Hepimiz bilelim inşallah.
Peki çok teşekkür ediyorum aktardığınız bilgiler için.
Rica ederim.
Sevgili seyirciler, eğitimci yazar Burçak Yüce ile birlikte kuraklığı, suyun önemini konuşmaya, değerlendirmeye çalıştık.